Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kafa Topu iki videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar oyuna girdiğimde ben de fark ettim. Çark yeniden gelmiş herhalde. Bakın gördüğünüz gibi Asil Samuray özel ödüller seviye yedi diyor. Bakın on altı lira, on yedi liraya gelmiş yani. Arasını tuttur, arasından tutturabilirseniz on yedi T L vererek yedi seviye Asil Samuray yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar böyle. Bakın altmış kart, yetmiş kart, on beş kart, yirmi kart. Bakalım maçın oyuncusunda bir değişiklik var mı? Yok, yine aynı. Yeşil para etkinliği getireceğiz diyorlardı. Bakın mesela şimdi bakıyoruz şöyle. Ulan abi yapmayın lan. Vallahi yapmayın ya. Abi getire getire yirmi beş. Yeşil parayı mı getirdiniz ya? Video, onu da videoya eklemişler ya. Tarafını seç diyor. Çikolatalar, çiçekler. Çikolatalara geçtiler bakalım. Kesin o kazanacak. Paris, Münih. Herkes şu an katılmaya yer arıyor. Arkadaşlar katılıp ge- geliyorum hemen. Evet arkadaşlar geldim. Çikolatalar takımı otuz iki bin sekiz yüz altmış puan yapmış. Çiçekler otuz bin altı yüz seksen beş puan. Bence çikolatalar takımı kazanabilir. Puan toplamaya sonra başlarız da şöyle. Ha arkadaşlar Masomo'ya şöyle bir teşekkür edebiliriz. Nasıl, nasıl mesela? Bunları bozulmuş mesela. Bunlara bir şey demiyorum. Bunlar zaten bozulmuş. Mega paket gitmiş mesela. Bu zaten bunda bir değişiklik yok. Ha şöyle bir avantaj sağlanmış herkese. Buradan beş, beş, üç yüz ya da atıyorum burası üç yüz elli lira. üç yüz elli lira verip buradan beş yüz karta yani yatırdıktan sonra bir seviye asil samuray almaktansa şuraya gelirim abi. Atıyorum birinciyi çevirdin.
At- altmış kart geldi mesela. Ne kadar bu beş yüz karta geliyor diyelim. Ya da dört yüz olsun ha. Alırım abi üç dört kere. Açarım bir leveli. Sonra yavaş yavaş geliştiririm. Takımdan gelen elmaslarla, zaten elmas yok da takımdan gelen elmaslarla gelen paketlerden yavaş yavaş, zaten direkt yedi seviyeyi tutturduğun zaman sıkıntı yok. Böyle bir avantaj sağlamış. Teşekkür ediyoruz. İnşallah oyunun daha güzel yerlere gelmesini sunuyoruz ama bekliyoruz. Arkadaşlar videomu, videoyu izlerseniz yorumlara yazabilirsiniz. Oyun düzelir mi düzelmez mi? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.